Merhaba arkadaşlar. Bugün Sanat Buluşmaları programında e, gene sevgili sanatçı Hikmet Çetinkaya ile beraberiz. Ama bu sefer formatımız biraz daha farklı. Biz bu, bugün sanat ve eğitimini on beş dakika konuşacağız hocamla. Ve dolayısıyla da sizlerin de soruları olursa soruları da alacağız. Ee, şimdi e, sanat eğitimi öznenin, duyguların, düşüncelerin, izlenimlerin, algıların, duyumların, deneyimlerin, duyarlılığın ve yaratıcılığın estetik düzeyde tasarımla görsel, duysal ve bedensel disiplinler arası bağlamda anlatılabilme, kendini bu yolla ifade edebilme ile yapılan eğitim. Ama biz bugün sanatı ve ayrıca eğitimini farklı açılardan bakarak değerlendireceğiz. Bu anlamda ben sözü hocama bırakıyorum. Buyurun hocam.
Hepinize iyi akşamlar. Hepinize merhabalar. Ee, çok güzel bir konu aslında. Yani içerik çok güzel. on beş günde bir on beş dakikalık sanat sohbetleri. Bu çok güzel bir şey. Hap gibi özü, fazla yolu dağıtmadan özünü konuşacağız. Sanattaki eğitim. Öncelikle e, sanattaki eğitim derken ne değildir yola başlamak lazım. Yani ne değildir? Önce nedir bulmak çok kolay. En çok duyduğum e, ve hakikaten beni de iğreti eden bir cümle. O da şu. Hocam içimden geldiği gibi yapıyorum. Ben böyle yorumluyorum. Ben böyle gördüm. Ben böyle düşünüyorum. Arkadaşlarım bu kelimeler yanlış. Yani bunlar sanat için geçerli olmayan cümleler. Lütfen sizden ricam, içimden geldiği gibi yapıyorum dediğiniz zaman burada kural yok, bilgi yok, deneyim yok, inceleme yok. Peki ne var? Bana göre. Peki bu sanat mıdır? Tabii ki değil. Peki nedir bu? Bir uğraşı. Sen bunu yaparsın, duvarına asarsın. Yani bunda hiçbir sorun, sıkıntı yok. Ancak bunu başka bir yerde paylaştığınız zaman, başka kişiler bunu gördükleri zaman orada bir kere göze hoş gelen bir kompozisyon, bir renk, bir tını, bir tat olması lazım. Demek ki eğitim şart. Demek ki içinden geldiği gibi yapıyorum. Ben bunu böyle yorumluyorum. Eğer bunun altı boş ise biz bunu eğitimle, araştırmayla, incelemeyle, deneyimlerimizle beslememişsek böyle bir sanat eğitimi olmaz. Aslında bu konuyu biz niye seçtik biliyor musunuz dostlar?
En çok yıllardır bize sorulan soru hepimizin aslında kanayan bir yarası. Ee, sanat eğitimi nerede başlar, nerede verilir? Ee, bir kelime var bize, alaylı diye bir kelime vardır. Bu nedir alaylı? Onun bir karşıtı vardır, akademisyen, akademik eğitim. Dostlarım, arkadaşlarım, şimdi <clears throat> sanatta e, alaylı, eğitimli, akademisyen, üniversiteli, okumuş gibi cümlenin hepsi bir kere bir kenara koyun. Bu buna geçerli değildir. Şu vardır, sanattaki eğitim tektir. Bu da eğitim dediğimizde bir sanatçının, usta bir sanatçının dizinin dibinde başlar. Yani atölyesinde başlar. Bir hocanın fırçasını temizlemekle başlar. O paletindeki boyaları sıkma şeklinde incelemeyle, görmeyle başlar. Hocanın paletteki boyayı diğer boyalarla karıştırıp rengi elde edip tuvale aktarması ile başlar. Hatta öyledir ki hoca e, resim yaparken o tuvalin karşısında duruş biçimi bile, o mesafesi bile, paletin tuvale uzaklığı, yakınlığı bile aslında önemlidir burada. Hatta öyledir ki o paletin üzerindeki boyaların sıkış düzeni bile, o boyaların aralarındaki boşluklardaki renklerin bulma biçimi bile, o fırçanın parmak arasındaki tutuşu bile aslında bir eğitimdir. Bunları ancak biz görerek, hissederek, bakarak, yanlış yaparak, doğru yaparak bunları öğrenebiliriz. Bunun da yeri, altını on defa kalın çizgiyle çiziyorum. Usta bir sanatçının atölyesinden geçer. Peki akademik eğitim nedir? Akademik eğitim, en iyi akademik eğitim alsanız da hiçbir zaman bir sanatçı olmamız mümkün değildir. Yani akademik eğitimi alıp da ben sanatçı oldum demek yanlıştır arkadaşlar. Şu da yanlıştır. Bir sergi açıyoruz bir yerde, sergi açılır. Birçok galerici şunu yazar. Örnek, profesör, doktor şu şu kişinin resim sergisi. İşte sanatçılarımız yazar karma sergide. Üste profesörler yazılır. Arka aşağıda doçentler yazılır. Araştırma görevlileri yazılır. En sonlarda vasıfsız, yani isminin arkasında ve önünde hiçbir takısı olmayanlar yazılır. Bu bize aittir arkadaşlar. Bu tamamen kökünden yanlıştır. Böyle bir şey yoktur. Bu bir komik, komedi bir olaydır. Hiç siz duydunuz mu şöyle bir şey? Örneğin E, Profesör Picasso, Profesör Monet, Profesör Van Gogh. Yani bunlar kulağa bile hoş gelmiyor. Ve şimdi Türkiye'ye döndüğümüzde e, Profesör Doktor Devrim Erbil'in sergisi var. Profesör Doktor Ahmet Güneştekin'in sergisi. Profesör Doktor Yalçın Gökçebağ'ın sergisi. Böyle bir şey olmaz. Kulağa bile bakın hoş gelmiyor. Sanatçının önünde ve arkasında takı yoktur. Şu vardır: usta. Yani bizdeki sanattaki eğitim üç kademe: kalfa, şey, çırak, kalfa ve ustalıktır bizdeki. Yani akademik eğitimde profesör olsa bile bir arkadaşımız, hocamız, yani profesör de olsa bakın sanatçı onun bir tık yukarısıdır. Yani bütün profesörleri birleştirin, işte sanatçı olmuyor maalesef. Olan da var, olmayan da var. Ama profesör olunca, akademik eğitim alınca mutlaka resmi çok iyi biliyor demek değildir arkadaşlar. Bu tamamen yanlıştır. Yani akademik eğitim sadece eğitim camiasında bir mevkidir. Bir memur bir yerde. Evet, bir memurdur. Nasıl ki memurluk içerisinde şeflik, amirlik, müdürlük, daire başkanlığı, genel müdürlük gibi hepsi memursa, akademik içerisinde de, akademik kadroda da profesörlük, doçentlik, yardımcı doçentlik, asistan, araştırma görevlisi de bunun gibidir aynı. Yani devlet memurluğu kademesindeki genel müdür ne ise akademik çevrede de e, profesör odur. Bu sanatçı demek değildir. E, özür dilerim. Siz e, çok güzel bir resim yaptınız. Götürüyorsunuz bizi galeriye, bırakıyorsunuz ve konuşuyorsunuz. Diyorsunuz ki işte ben bu resmi şöyle yaptım. Burada bu rengi buldum. Bunu yaparken amacım buydu. Şunu düşündüm, bunu yaptım. İşte bunu buradan getirdim. Önce burayı yaptım. Bu yanlış arkadaşlar. Yani e, şudur, bir de çok konuşulan bir konu vardır. Bir eser ortaya çıktıktan, imza atıldıktan ve bir galeride, galeride bir spot ışığı altında sergilendikten sonra denir ki sanatçı artık sen sus. Senin susma zamanın geldi. Bu saatten sonra tuvaller konuşacak, tablolar konuşacak, renkler konuşacak, kompozisyon konuşacak. Artık onların sırası geldi. O yüzden oraya baktığınız zaman siz e, rengin birbirine uyumu, renk e, karması, o renklerin çoğunluğu, yoğunluğu içerisindeki sadelik, düzen, intizam, kompozisyon, arka fon, ön plan, perspektif, e, anatomi, bütün bunların hepsi işte orada o bilgiyi oluşturuyor. O bilgi işte bizi sanatçı yapıyor. O bilgiye ulaşmak için mutlaka akademik eğitim gerekmiyor. Türk resim sanatında öyle kişiler var ki akademinin kapısından girmemiş. Asker olmuş, mimar olmuş, doktor olmuş, diş hekimi olmuş. Çok iyi sanatçılarımız bizim arkadaşlarımız var. O yüzden sanat eğitimi dediğimizde bu eğitim bizim aklımızdan geçen akademik eğitim değildir arkadaşlar. Akademik eğitim başka bir eğitimdir. Sanat eğitimi şudur bizim gözümüzde. Bir sanatçının iki eli vardır. Bir elinde fırça olacak, bir elinde kalem olacak. Kalem demek okuma, yazma, inceleme, okuduğunuz kitaptaki beğendiğiniz cümlelerin altını çizme, not alma, sorularımızı bir not etme, araştırmaktır. Fırça ise resim yapmaktır. Yani önce biz araştıracağız, okuyacağız, inceleyeceğiz. Bu edindiğimiz teorik bilgileri de fırça ile tuvale aktaracağız. Eğer siz elinizde fırça yoksa, sadece kalem varsa hep okuyorsunuz demektir. Hep inceliyorsunuz. Peki pratik nerede bunun? Eğer kalem yoksa, eğer fırça varsa elinizde, peki bunun araştırması nerede? Teorik bilgisi nerede? Bu teorik bilgiye ulaşmak için mutlaka akademiye gitmek gerekmiyor. Bunun için eğitim yöntemleri diye bize bir dersimiz var arkadaşlar. Eğitim yöntemleri şudur. Kişiye özgüdür. Bazı insanlar görerek öğrenirler. Bakarak öğrenir, inceleyerek, yanlış yaparak, doğru yaparak öğrenme şekilleri vardır. Şimdi eğer ben kendi atölyemde herkesi tek tip bir eğitime tabi tutarsam yanlış yapıyorum. Ben şunu diyorum arkadaşlarıma, atölye arkadaşlarıma. Ben de bilmiyorum, siz de bilmiyorsunuz. En kısa yol, en etkili yol neyse onu bulacağız hep beraber diyorum. Ve yeni başlayan arkadaşlarımı paletim, tuvalim, fırçam, spatulam etrafın hepsini yay çember çizerler. Ve başlıyorum resim yapmaya.
İşte bakın bu palettir. Bu boya tüpü. Boya tüpü böyle sıkılır. Bunun yeri burasıdır. Bu koyu renk. Bunun yeri burasıdır. Bu hangi boya? Açıp bakıyoruz. Ha, demek ki bir kutucuk var orada. Bu kutucuk dolu. Açın bakın nedir buranın krom, aks, e, oksitlenmesi, artısı eksisi, onun pigmentlerini araştırıyoruz. Demek ki diyorum bu bununla karışmaz. Bu bununla karışır. Peki bunu buraya sıkacağız. Bir kere palet kültürü oluşturuyoruz biz. Bakın. Daha sonra arka fon, eskizi inceleme. Bakın eskizi irdeleme. Yani o eskizi okuma. O eskizin neresinden başlayacağız? İlk önce neresinden spatula, fırça veya parmak her neyse, bazen biz boyaları parmağımızla alıp tuvale sürüyoruz. Bazen fırçamızla, bazen spatulayla, önemli değil, bazen süngerle, her neyse. Yani bir sürü e, araç gereçlerimiz var bizim. Eskizi inceleyip, irdeleyip okuduktan sonra plan projeye geçiyoruz. Bu resmin neresi, bu resmin neresi uygun atalım, geliştirelim diyoruz.
Son iki dakika hocam.
Sonuçta resmi yapıyoruz. Yaptıktan sonra herkes dağılıyor şövalyesinin başına ve resim yapmaya başlıyorlar. Orada anlıyorum ki ha, siz bunu çok iyi kavramışsınız. Ha, şimdi diyorum birebir çalışacağız. Bakın işte bu eğitimdir. İşte bu eğitim bize gerekli. Benim yaptığım doğru demek istemiyorum ama şu bildiğim bir şey var. Sanat eğitiminde eğer biz resmi iyi öğrenmek istiyorsak akademileri dışlamıyoruz. Akademik eğitim e, memur üniversitelerdeki eğitim kademesinde gerekli olan bir eğitim şeklidir. Ama bizim anlattığımız eğitim sanatçının, usta bir sanatçının, yani hakikaten güvendiğimiz bilgisine, deneyimlerine güvendiğimiz baba sanatçılarımızın dizinin dibinde başlar. Onun fırçasına bakıp fırçasını temizlemek, gerekirse o çayını vermek, ona sohbet etmekle başlar. Asıl sanat eğitimi orasıdır. Ee, bizim için e, sanattaki eğitim çok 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 önemlidir. Fakat bunun yeri kitapları okumak, sormak, araştırmak, incelemekten geçiyor diyelim. Buraya virgül koyalım. Sözü size bırakıyorum.
Ee, teşekkür ederim. Harikaydınız hocam. Ee, arkadaşlar on beş dakikamız doldu. Ee, katıldığınız için çok teşekkür ediyoruz. Hocamla bu yayınları on beş günde bir yapmayı planladık. Ee, seveceğinizden ve beğeneceğinizden eminim. Görüşmek üzere tekrar tekrar güzel yayınlarda.
Çok Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın. Çok sağ olun.